Bu ne lan? İki katlı kaldık.
Oğlum quit atak. Quit atak quit. Aga biz buradan çıktık da loot yaptık da abo.
Ya oğlum e, baksana haritanın neresine geldik? Lan bizim doğduğumuz yere
Oğlum Erencil biliyorum biliyorum.
Orkan senin Orkan senin alt
Oğlum biliyorum oğlum Erencel'in yanında bile değil.
evet. <laughs> Orkan senin atlayacağın senin atlayacağın yeri var.
Kanka bence quit atak quit. Erencil bile gidilmiyor.
Senin atlayacağın yeri var ya ben.
<laughs>
<laughs> Bir de
Kanka quit atak.
yok oğlum.
Quit atak quit.
Bir de bana diyor ki oğlum çok iyi atlamadım mı ya diyor.
Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çok iyi atlarım diyor. Beni takip et diyor. Takip ettim onu. Nereye atladı çocuk? <laughs>
Şu an videoda mısın?
Ne? Evet. Şu an sesimizi duyuyorlar.
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu?
Evet. <laughs> Bunu paylaşacağım.
Ya birader quit atak amına koyayım. Bir moda atlayalım dedik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Evet, gelmeyin kalmadı.
Oğlum ilk önce sınırsız bir yerden düştük. Şimdi köpek balıklarının arasında.